Arkadaşım eşek kaç oldu saymadım. Köyden göçeli mevsimler geldi geçti. Görüşmeli hiç haber göndermedim. O günden beri yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Gülseni aldım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir haber oldu. Azıcık geldi başka, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Kaç oldu sanmadım, köyden geçeli. Peşime geldi geçti, görüşmedi, hiç haber göndermedi. O günden beri yoksa bana küstü mü, unuttun mu beni?